Ben orada Ceyda istedi diye annemi savundum biliyorsun değil mi? Hani biraz kavgayı körükleyeyim diye.
Tabii canım öyledir.
Nasıl, inanmıyor musun buna?
Ya sonuçta kavga etmemiz gerekiyordu. İyi denk geldik işte. Yani tamam. Şimdi sıra bizimkilerde. Bu küslü oraya taşıyalım. Hatta bir de orada üstüne kavga edelim. Onlar da şaşırmasın yani şok olmasınlar bize ayrılınca.
Ben hala o ses kaydını alacağımıza inanıyorum.
Vallahi ben o kadar umutlu değilim.
Güzel, en azından evde sakladığını biliyoruz. Bu da demek oluyor ki evine gireceğiz.
Yok artık Kerem saçmalama, o kadar uzun boylu değil yani.
Bak şimdi beni bir dinle.
Dinlemiyorum ya. Neyini dinleyeceğim ben senin? Bunun dinlenecek bir şeysi mi var? Şimdi bizimkilere gidiyoruz. Bizimkilerin yanında ne yalan söyleyeceğiz, ne için kavga edeceğiz onu düşünelim bence. Onun kararını verelim.
Bence hiç düşünmeyelim, sayende devamlı kavga ediyoruz zaten. Senin şu mesajlaşmalarınla ilgili bir kavga etsek olur mu? Bence olur.
Yani ne var? Mesajlaşmak yasak mı?
Yo, yasak değil de. İşte gelen bu mesajlar senin kaşkol ördüğün arkadaşlardan birindense bence gayet uygun.
Arkadaşlardan. Laflara bak, arkadaşlardan ne demek ya? Gören de ardımda 20-30 kişi bıraktım zanneder. Hah.
Ben ne 20'ler 30'lar bıraktım arkamda ama biri bile sorun çıkarmadı. Sendeki sadece iki manyakla habire uğraşıyoruz. Ben temiz ayrılırım kızım.
Yani gördük senin temiz ayrılmanı. Eski sevgililerinden biri atölyeyi bastı, diğeri şirketi karıştırdı. Yani Ceyda'nın hali zaten ortada.
Olur öyle arada minik iş kazaları.
Aa, minik, tabii tabii minik iş kazaları. Aa buldum. Sen eski sevgililerinden biriyle telefonda konuşmuşsun, bunu ben yakalamışım. Seninle küsmüşüz, benim de barışmaya niyetim yok. Sen de o yüzden beni alıyorsun, annemlerin evine götürüyorsun. Ondan sonra da çıkıp gidiyorsun. Nasıl fikir?
Güzel olur ama biraz usturuplu davranalım. Malum Rıza abinin bölgesindeyiz. Ben de tek parça çıkayım oradan, olur mu?
Ya bilmiyorum, bakacağız artık. Hey Allah'ım ya. Nerede kalmıştık?
Çok yakışmış ama şimdi bir toplantıya girmem lazım. Cevap veremezsem alınma. Alınmam ya. Alınır mıyım hiç ya?
Ay maşallah, maşallah Kadir. Kumrular gibi yazışıyorlar.
Ya normalde bizimkisi tutuk ya. Belki de bu kız iyi geldi bizim çocuğa. Ha ne dersin?
Ah, İnşallah, inşallah. Kadir,
Ne oldu Nermin?
sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. İçeri gel. Gel içeri gel çabuk. Çabuk, çabuk.
Hayırdır ne bu hal Nermin, ne oldu?
Mahvolduk biz. Bak şuraya. Ayşe ile mesajlaşıyorlar.
Nerede buluşacağız peki? Yeri sen belirle. Oha!
Ya hala ayartıyor bizim çocuğu, görüyor musun? Ay yani koskoca fabrikatör yetmedi. Ya horoz mobilyaya da dadandı.
Ben şimdi Rıza ile konuşurum.
Aa, Rıza ile konuşulur mu bir adam? Hayır, oğluna kızıyorsun, sen de aynı haltı yiyorsun. Rıza ile olmaz bu iş. Yine gelecek oğlanı dövecek bizim.
Ya ne yapacağız peki Nermin?
Benim aklıma şey geldi.
Ne geldi?
Yani Ayşe'nin kayınpederi var ya. O aklı başında bir adam.
Ha. Olur vallahi. Derim ki böyleyken böyle. Çekin kulağını derim.
Öyle desen, evet.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?